İstanbul İli Bağcılar Belediye Başkanlığı elli zabıta memuru alacağını duyurdu. Basın İlan Kurumu portalı ilan nokta gov nokta tr internet sitesinde yayınlanan ilana göre altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere Belediye Zabıta Yönetmeliği hükümlerine göre elli zabıta memuru alınacak. Son başvuru tarihi on beş Nisan iki bin yirmi iki. Başvuru genel şartları, başvuru özel şartları, başvuru esnasında adaylardan istenilen belgeler, başvuru yeri, tarihi, şekli ve süresi gibi detayları içeren linki her zamanki gibi videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.